Let be ولا فيشتري ولدي زودي افتري والقسوة يا ايدي مرة مرة بالقسوة يا ايدي مرة.
Bu sefer beni bulamıyorlar.
Zihin açma hareketleri.
İçmeden önce ne tatlı.
İyi bakamamışsın ama.
Atalım şunu. Allah! Biz. Hop pipime bakın.
Efendim.
Hakkı 500 lira artı KDV.
Enes kardan adamın yanındaki tahta, yanında da kayık var.
Dur. Geldim.
Gel gel gel. Aynen orada. Dönüştü.
Aa, dönüştü.
Kayığın içindeki tahta oldu. Kayığın içindeki tahta oldu.
<laughs> Geldim oraya.
Kayığın içine uzaklaşıyor. Diğer kayıya doğru gitti.
Nerede
Diğer kayıya doğru gitti. Dönüştü. Mum oldu, mum oldu. Kırmızı mum oldu. Oradan uzaklaştı. Gel buraya doğru. Gel buraya doğru. Eve doğru gitti. Hala kırmızı. Dönüştü mü? Dönüşme, dönüşme. Kırmızı mum. 500 lira, 500 lira.
Tak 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 tak. Çikolata! Bir şey söyleyeceğim. Onlar beyinsiz yüksek ihtimalle, biliyor musunuz? Çok yüksek ihtimalle beyinsizler onlar.
Aman Tanrım.
Karı gördüm kaydım. Kaymaz olaydım. <laughs> Bence ben kafayı tırlatmışım. Yani şey iyi biri de iyi değilim. Tehlikeli gözükmem gerekiyor. Beni öpmez misin? Ay çok eğlendim. Ay bir şey aşırı eğlendim. Bok gibi öldü. <laughs> Şey öldü de. Öldü.
Ya Rabbi duy, duyur sesini.
<laughs>
Bak, okey.
Gördünüz mü? <laughs> Hey Batu! Hadi. Hadi koçum hadi.
Bak kameraya falan gelecek, monitöre gelecek.
Baba nasıl sektiriyor ama baba nasıl sektiriyor? Gördün mü? Atayım mı chat? Bakın size Dyson süpürge sesi yapıyorum.
Nasıl ben? Karalar hindi bağlar lo kız söyle. Güneşi gülüşüne nasıl sığdırdın? Döndürür kalbimi çöle. Gözünden akan yağmurlar döndürür çölleri sele. Saçından kopan fırtınalar eserken ruhumda hala. Dediler bu kız neymiş? Felaket, felaket, felaket.